Geldi tanıdık geliyor.
Evet, bana tanıdık geliyor ya.
Emine seri.
Platinum'da win streak'teyiz, farkında mısın?
Ne güzel.
Benim bu karaktere hiç çok iyi olmadı mı? Ve taşak geçe geçe oynuyoruz ha, hiç umurumuzda değil.
Hayır. Umurumuzda.
<laughs> Seni sikerim lan.
Ha, kaç ay bu oyun oynayacaksınız?
iki yüz.
<laughs> Berk kıvama gelmiş.
Zamanda eski bir köyünde bir ana bir kız yaşar güzel işinde.
Viskidir. Ben belki bir bira içirsem sikerim ha.
Ben yorgunum zaman.